Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars yedi mega kutu açıyoruz beleşkeler. Haydi başlayalım.
Oo yeah. Oyunun sesini kısmak lazım da bizim sesimiz az gidecek. Güzel bir şey geldi. Sen bak bakayım.
Ben basayım. Güç geldi bana da.
Ses çıkar. Ben basayım.
Evet. dört elmas.
Aynen. Bakalım.
yüz elmas gelir mi?
Tamam. Oo, ne çıkarmış.
Oo, elmas.
Bakalım.
Yine de elmas gelsin elmas.
Al bunu sana.
Hadi.
Bir dakika. Sesini kısmak lazım. O, elmas. Tamam, bitti bu. Dur, oyun sesini kısalım.
Bitti.
Hmm, neredeydi?
Ayarlar.
Ayarlar. Ses efektleri kapattık. Şimdi de kırk iki tane Star Hediyesi.
Soru gelsin. Abi senin tahmininle tahminli yapalım. Kaç tane efsanevi gelecek?
İki tane.
Bence bir tane.
Deneyelim bakalım. Bakalım.
kırk ikisi de efsanevi geliyormuş.
İmkansız Ender. Sen bas bakayım. Biraz da sen aç.
Oo Ender.
Ender. iki. üç. üç Ender. Sayalım hadi. üç Ender.
dört Ender.
dört Ender.
beş Ender.
beş.
Ender Ender Ender.
altı, altı değil. beş Ender. bir süper Ender.
iki sıfır Ender.
Aynen beş Ender. iki süper Ender. beş Ender. altı Ender. yedi Ender. iki tane de süper Ender'imiz var.
üç süper Ender.
üç süper Ender oldu.
O.
Destansı.
Ah, kostüm çıkabiliyordu.
sekiz. dört.
Evet.
beş. altı.
altı iki
iki. yedi.
yedi sekiz
sekiz. dokuz, şey on.
dokuz
on oldu bu. dört.
üç ha dört ha
dört oldu, dört. Ha, aşureti artacak neredeyse. Hep destansı çıkıyor. En yüksek destansı. Aha!
beş koltuğum aldı <laughs>
Ee, bıyıklı. Miko.
Makaron Mikko.
Bakalım ne çıkacak. Ender.
Gele gizemli yakalayabileceğiz mi?
Ender Ender Norm Ender.
Bakalım gizemli yakalayabileceğiz mi?
Yakalayamayacağız mı bu gidişle?
Destansı. Güzel. Eltini ne yapayım ben eltini? Ya güç puanı geleceğine altın gelsin de.
Ne yapayım?
Bak, güç... Ha!
Oo, gizemli.
Bas bakayım ne çıkıyor. Oo, oo, Max'in en dandik kostümü çıktı.
Aa. Evet, olsun. Hesap maxlanıyor.
Vuruş animasyonu falan olmuyor. Aha, alkış şeyimizin.
<laughs> Ay <laughs> dedi.
on, on kredi.
Çok az.
Az kaldı. yüz kırk tane kaldı galiba aynen.
Evet.
Yine destansıdan Nani'nin şey çıktı.
otuz. De yani kızıyor bize.
Destansı iki yüz altın.
altı.
Gizemli bas bakayım ne çıkacak.
Güzel.
Oo, aksesuar bin altın.
Aa.
Körüklü piyano.
Bir tane hiper şarj çıkarsa iyi olur ya efsaneviden.
Gelirse efsane mi?
Evet.
Bakalım.
Gelmiyor ki.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Hop. Hiçbir şey çıkmadı.
Bitti galiba.
Bitti.
Evet.
Video da bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.